Bu kentte yalnızlık çöktüğü zaman, uykusunda bir kuş ölür ecelsiz. Alıp da başını gitmek istersin. Karanlık sokaklar kör sığır dilsiz. Ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yolları dağlar dolanır. Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır. Ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yolları dağlar dolanır. Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Gecenin ucunda gün aralanır, yar sevdası ile yürek bilinir. Sızılı bir ırmak uğurlar seni, su olup akarsın kır çiçeklenir. Gecenin ucunda gün aralanır, yar sevdası ile yürek bilinir. Sızılı bir ırmak uğurlar seni, su olup akarsın kır çiçeklenir. Ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yolları dağlar dolanır. Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır. Ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yolları dağlar dolanır. Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır.